Değerli takipçilerim, bundan sonra yaklaşık sekiz on bölüm kadar kanserin hasletlerini anlatacağımız videolar çekeceğiz. Bir seri şeklinde olacak. Bu seri belki de dünyada ilk defa sizlere sunulan bir seri olacak. Sadece kanserin hasletlerini sunmakla kalmayacağız. Aynı zamanda bu kanserin hasletlerine etki eden bitkileri ve etki mekanizmalarını da burada sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Douglas Hanahan ve Robert Allen Weinberg isimli iki Amerikalı bilim adamı iki bin yılında yayınladıkları bir makalede kanser hücresinin altı tane özelliğinden bahsediyorlar. Ve bu özelliklerin hemen hemen bütün kanser vakalarında ortak olduğunu söylüyorlar. Bu Douglas Hanahan kanser konusunda çok ciddi çalışmalar yapmış ve kanserin yeniden damar yapmasını, anjiyogenez dediğimiz kavramını ortaya koymuş, keşfetmiş kişi. Robert Allen Weinberg ise kanserde ilk defa onkogenleri ve süpresör genleri, yani kanseri aktive eden ve baskılayan genleri keşfeden kişi olarak bilim tarihine isimlerini yazdırmışlar. İlk yayınladıkları makale iki bin yılında, daha sonra iki bin on bir ve iki bin yirmi iki yıllarında bu makaleleri revize ediyorlar. Bu altı özelliğin üzerine daha sonra yeni yeni özellikler eklemişler. Fakat bugün biz sizlerle ilk altı özellikten birincisinin üzerinde duracağız ve bu birincisi üzerine etki eden hangi mekanizmalarla nasıl etkiler oluşturuyor bitkiler, bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi bu altı özelliği buradaki slaytımızda şöyle kabaca kısaca size göstereyim. Bugün hangisinin üzerinde duracağımızı da söyleyeyim. Büyüme sinyallerinde kendi kendine yeterlik. Kanser hücreleri hücre içinde ürettikleri büyüme sinyalleri ile dışarıdan herhangi bir büyüme sinyali almadan kendi kendilerine çoğalıp büyümeye başlıyorlar. Bu diğer hücrelerimizde yok. Sağlıklı hücrelerimiz dışarıdan gelen sinyallerle büyüme ve çoğalmayı başlatıyorlar. Fakat kanser hücreleri bunu kendi başlarına yapabilir hale geliyorlar. Büyüme baskılayıcı sinyallerden kaçınma. Normalde bizim vücudumuzdaki hemen hiçbir hücre sürekli düzensiz, devamlı üremiyor. Bizim hücrelerimiz belli kurallara tabi, belli Büyüme hormonları e, vesaire gibi değişik e, kimyasal maddeler etkisi altında büyümeye ve çoğalmaya başlıyorlar. Bir süre sonra bunlar azaldığında ise büyüme ve çoğalmaları duruyor. Bunu en güzel şöyle anlatabiliriz. Bir yerimiz kesildi, ameliyat oldu veyahut orası iyileşirken oradaki hücrelerin bir kısmında ciddi manada büyüme, gelişme sayısında artma oluyor. Fakat o yara iyileştiğinde kontrollü bir şekilde vücut o çoğalmayı kendi kendine durduruyor. Bunlar normal olması gerekenler. Hücre ölümüne karşı direnç geliştirme. Bu hücre ölümüne tıpta apoptozis, yani programlanmış hücre ölümü deniyor. E, apoptozis e, kanser hücrelerinde normalde hasarlı hücrelerde meydana gelen e, bu kendi kendini imha ortadan kalkıyor. Yeni damar oluşumunu tetikleme. Bundan biraz önce bahsettim. Anjiyogenezis, bütün kanserler bir iki milimetrelik boyutu geçtiği zaman yeni damarlara ihtiyaç duyuyorlar. Çünkü oradaki kanser hücreleri artık difüzyon dediğimiz yöntemle beslenemez hale geliyorlar ve yeni damarlar oluşturup oradan beslenmeleri gerekiyor. Aksi takdirde bu damarlanma meydana gelmezse kanser orada büyüyüp gelişip bir kitle haline gelemiyor. Doku invazyonu ve metastazı aktifleştirme ve bu da kanserin çok önemli bir özelliği. Normalde bizim hücrelerimiz diğer hücrelere değdiğinde yavaş yavaş büyümelerin çoğaltmalarını azaltıyorlar, hatta durduruyorlar. Fakat kanser hücreleri önce komşu dokulara saldırmaya başlıyor. Zamanla da e, gerek lenfatik dolaşımla gerek kan dolaşımıyla daha uzak organlara, dokulara yerleşip metastaz yapıyorlar. Sınırsız çoğalma potansiyeli birçok yerde duymuşsunuzdur. Kanser hücrelerinin ölümsüz olduğundan bahsedilir. Aslında kanser hücreleri ölümsüz değildir. Kanser hücrelerinin en önemli özelliği sonsuz sayıda bölünebilme özelliği. Bu da şundan ötürü meydana geliyor büyük ihtimalle. Kanser hücrelerinde telomeraz denilen bir enzim var. Bu enzim sürekli salgılanıyor ve D N A'ya bağlı olarak hücrenin bir, bir süre sonra bölünmesinin durması gerekirken bunlarda bölünme durmuyor ve sürekli kanser hücreleri yeni hücreler meydana getirip çoğalabiliyor. Bugünkü konumuz büyüme sinyallerinde kendi kendine yetme. Nasıl oluyormuş ve hangi bitkiler burada etkiliymiş, onlardan bahsedeceğiz. Tabii bizim E, fitoterapi ile ilgilenen bir dahiliye uzmanı olduğum için bitkileri özellikle burada vurgulamaya çalışacağız. Kanserde büyüme sinyalleri genellikle hücrelerin kontrolsüz bölünmesine, proliferasyonu ve apoptozdan kaçınmasına neden olan yollarla ilgilidir. Bu yolların en önemlileri şunlar. Epidermal growth faktör reseptör yolu, yani epidermal büyüme faktörü reseptör yolu genelde kısaltma olarak birçok patoloji raporlarında yazar. Bazı ilaçların etki mekanizmalarında belirtilir. E G F R dediğimiz bir yol. Bunun yanında H E R iki dediğimiz human epidermal growth faktör, yani büyüme faktörü, insan epidermal hücresi büyüme faktörü reseptör iki dediğimiz bir yol. M A P K yolu dediğimiz mitojen mitokondrilerle ilgili bir yol. Kısaca öyle söyleyelim. mTOR yolu, memeli hedef rapamisin yolu, rapamisin memeli hedefi de deniyor buna. Vasküler endotelyal büyüme faktörü, bu özellikle anjiyogenezde yeni damar oluşumunda çok çok önemli. Bunun yanında bir de insülin benzeri büyüme faktörü. Bu önemli bir faktör. Şöyle ki önemli bir faktör. Ben çoğu zaman kanser hastalarıma, çoğu zaman demeyelim, hemen her zaman sütü yasaklarım. Sebebi de özellikle hayvan sütlerinde, inek sütlerinde oldukça yüksek miktarda, anne sütüne göre özellikle oldukça yüksek miktarda bulunan bu insülin growth faktördür. Bu insüline benzer bir faktör olup o, o inek yavrusunun hızla büyümesini, gelişmesini sağlar. Çok kısa sürede altı sekiz ay gibi yetişkin, hemen hemen yetişkin bir hale gelmesini sağlar. İnsanın bu sütü kullanması da aktif kanser olduğu dönemde bu sebeple e, sıkıntılı olabilir. Evet, şimdi bütün bu kanser hücrelerinin kendi kendine ürettiği büyüme e, sinyallerini etkileyen, hedefleyen bitkiler nelerdir? E, bunları da sizlere anlatmaya çalışacağım. Bu yollara etki eden bitkilerimiz nelermiş, bileşikler nelermiş, onları da görelim. En başta zerdeçal, Latince ismi Curcuma longa, aktif bileşik kurkumin veya kurkuminoidler dediğimiz kimyasal bileşikler. Etkilerine zerdeçal üzerinde çok çalışılmış, çok uğraşılmış bir bitki. Dolayısıyla birçok özelliği ortaya çıkarılmış. Çok güzel özellikleri var zerdeçalın. Bence her evde mutfaklardan eksik edilmemesi gereken bir baharat aynı zamanda. E G F R, H E R iki ve vasküler endotelyal growth faktör sinyallerini inhibe ediyor. M A P K yollarını baskılıyor. Kanser hücresinde hücre döngüsünü durduruyor, apoptozu artırıyor, anjiyogenezi azaltıyor veya engelliyor. Kurkumin özellikle meme, kolon, akciğer, pankreas kanserinde büyüme faktörlerinin aktivasyonunu azaltıyor. Bu yapılan birçok çalışma ile gösterilmiş.
Bu zerdeçalla ilgili internette araştırıldığı zaman bütün bu özelliklerini anlatan yüzlerce hatta binlerce makale bulmak mümkün. Zerdeçalda en önemli sorun emilim sorunu. Onu da değişik yöntemlerle bazen yanına işte karabiber ekleyerek, yağla karıştırarak vesaire çözmeye çalışıyorlar. Veya bazen nanopartikül haline getirip emilimini artırmaya çalışıyorlar. Bazı yerlerde bunun damardan kullanılan formları olduğunu da biliyoruz. Gelelim ikinci bitkimize, yeşil çay, Camellia sinensis. Yeşil çayla siyah çay aslında aynı bitki. Ben açıkçası bu işlere başlayana kadar yeşil çayı ayrı bir bitkiymiş gibi hep tahayyül ederdim, düşünürdüm. Fakat zamanla öğrendim ki aslında yeşil çay ve siyah çay aynı. Yeşil çay elde edilirken farklı bir yöntem uygulanıyor. Siyah çay elde edilirken farklı bir yöntem uygulanıyor. Sadece elde edilme yöntemleri farklı. Bitkinin işlenme şekli farklı. Bu sebeple bir kısmı siyah oluyor. Eğer özel olarak uğraşılırsa bir kısmı da yeşil olarak elde edilebiliyor. Ne yapıyor yeşil çay? Bu da aynı zerdeçal gibi E G F R ve H E R iki reseptörlerinin fosforilasyonunu engelliyor. Yani bunların aktivasyonunu engelliyor. mTOR sinyal yolunu inhibe ediyor. Vasküler endotelyal growth faktör üretimini baskılıyor. Anjiyogenezisi engelliyor ve veya azaltıyor. Bunun içerisindeki en önemli madde epigallokateşin gallat dediğimiz bu madde prostat, meme kanseri hücrelerinde proliferasyonu belirgin bir biçimde düşürür. Tabi burada söylediğimiz sadece prostat ve meme kanserleri için değil. Bu konuda daha çok çalışıldığı için bunlar ortaya konmuş ama aslında hemen hemen birçok kanserde yeşil çay faydalı ve etkili bir bitki. Tabi bu bitkilerden esas istenilen etkiyi elde edebilmek kullanım şekliyle de çok önemli. Bunlar bazen çay olarak kullanılabilir. Bazı bitkilerdeki etken madde oranları yüksektir. O şekilde de gayet güzel etkiler elde edilebilirken bazılarının özellikle ekstrakt olarak bu sıvı olabilir, toz, katı formunda olabilir, kullanılması uygun olur. Yeşil çayın ve zerdeçalın daha çok fazla özellikleri var ama bizim konumuz bugün özellikle kanserin özelliklerinden hücre içi büyüme sinyalleri olduğu için bu kadarla yetineceğiz. Bir üçüncü bitkimiz üzüm. Latincesi Vitis vinifera. İçerisindeki etkili olduğu düşünülen molekül resveratrol.
Ne yapıyor? İnsülin growth faktör bir reseptörünü baskılıyor. Çok önemli. M A P K yolunu kapatıyor. Vasküler endotelyal growth faktör üretimini azaltıyor. Dolayısıyla anjiyogenezi baskılıyor. Yani bir kanser dokusunun damarlanıp büyümesini engelleyebiliyor. Kolon, akciğer, meme ve prostat kanserlerinde daha çok etkili olduğu düşünülmüş. Bunun sebebi biraz öncekilerde söylediğim gibi bu konularda daha çok çalışıldığı için böyle söylenmekte. Bir de şu var, şunu söyleyelim. Her bitki herkeste aynı şekilde çalışmıyor. Herkes de aynı şekilde etki etmeyebiliyor. Bunun sebebi genetik polimorfizm. Çok farklı bir konu. Bir gün umarım bu konuyu da sizlerle paylaşacağım. Dördüncü bitkimiz zeytin yaprağı. Ülkemizde gayet bol olan Olea europaea, yani işte Avrupa ağacı denilen bitki. Zeytinin ana vatanının neresi olduğu konusu tartışmalı ama en nihayetinde Avrupalılar bunu Avrupa ağacı diye kabul etmişler. Hırvatistan olduğunu söylüyorlar kendileri. Bunun içerisindeki oleuropein dediğimiz molekülün aktif molekül olduğu ve asıl etkileri meydana getiren etkinin de bu molekül olduğu söyleniyor. Bunun etkileri de yine mTOR aktivasyonunu azaltıyor, hücre döngüsünü G bir fazında durduruyor, anti-anjiyojenik etkiler gösteriyor. Zeytin yaprağının da burada saydığımız etkileri dışında, kanser dışında çok güzel etkileri de var. Bunlardan en çok bilinen, halkımızın da bizi izleyenlerin de takip edenlerin de bildiği şeker hastalığı üzerine olan etkisi, kolesterol düşürücü etkileri. Bu etkileriyle zeytin yaprağı da birçok kanser türünde faydalı olabiliyor. Bir diğer bitkimiz ginseng. Bizim ülkemizin bir bitkisi olmadığı için ben bunu ayrıntılı paylaşmadım. Bizim ülkemizde de kolay bulunamıyor. Gerçi zerdeçal da bizim ülkemizin bir bitkisi değil ama zerdeçal her yerde kolaylıkla bulunabiliyor. Hatta bizim ülkemizde Antalya'da yetiştirildiğini de biliyorum artık. Sera altında bile olsa. Ginseng'in değişik formları var. Yok Rusya ginsengi, Kore ginsengi, Çin ginsengi vesaire. O yüzden o konu biraz netameli, tartışmalı olduğu için şahsen ben kendim tedavilerimde de pek kullanmadığım için ginseng konusunu fazla irdelemedim. Brokoli e, hepimizin bildiği bir sebze gene. Brassica e, oleracea, Brassica familyasına ait. İçindeki etken molekülün sülforafan olduğu düşünülüyor. Yine e, bu molekül vasıtasıyla E G F R ve her iki yollarını baskılıyor. M A P K yolunu inhibe ediyor. Hücre döngüsünü düzenliyor ve D N A onarım yollarını düzenliyor. D N A onarım yollarının düzenlenmesi Bir hücrenin kanserleşmesini engellemede çok önemli bir faktör. Brokolinin bu manada bir nevi koruyucu özelliği olduğunu da söylemek mümkün. Gelelim soya fasulyesine. Bunun da kanserde değişik çalışmalarda araştırdığımızda etkili olduğuna dair birçok yayın var. Ancak soyada da bir sıkıntı var. Bugün dünyada üretilen soyanın büyük bir kısmı G D O'lu maalesef. Dolayısıyla benim şahsi kanaatim G D O'lu bir ürün kullanılarak doğru dürüst istenen faydaların elde edilemeyeceği yönünde. Onun için de bu konuyu fazla irdelemedim. Fakat kaynaklarda soyanın da hücre sinyallerini, büyüme sinyallerini engelleme yönünde etkileri olduğundan bahsediliyor. Gelelim sekizinci bitkimize. Kırk kilit otu veya at kuyruğu otu. Latincesi Equisetum arvense. Aktif moleküller, flavonoidler, silika türevleri. Yine bunun da tümör growth faktör beta ve E G F R aracılı büyüme sinyallerini azalttığı değişik kaynaklarda yazmakta. Antioksidan ve D N A koruyucu özellik göstermesi önemli. D N A koruyucu özellik bir bitkinin kemopreventif olarak düşünülebileceğini bize gösteriyor. D N A'nın korunması, düzgün bir şekilde çalışması, nihayetinde o hücrenin sağlıklı olarak hayatına devam etmesi demek. Kontrolsüz bir şekilde çoğalmaması demektir. Kırlangıç otu dediğimiz bir bitki, Chelidonium majus. Ben e, belki e, değişik ortamlarda bu bitkiden bahsetmişimdir. İçerisindeki aktif moleküller kelidonin ve sanguinarin. Bunun da yine M A P K yolunu baskıladığı, büyüme faktörlerine bağlı proliferasyonu inhibe ettiği e, gösterilmiş. Sitotoksik etki gösteriyor. Özellikle karaciğer e, kanserlerinde bu etkinin daha belirgin olduğundan değişik kaynaklarda bahsediliyor. Kırlangıç otunun lateksinin, turuncu renkli, sarı renkli lateksinin değişik göz hastalıklarında kullanılabileceğine dair de değişik kaynaklarda bilgiler mevcut. Fakat kesinlikle gözün içerisine asla değdirilmemeli, damlatılmamalı o lateksi. Benim şahsi görüşüm. Ben görüyorum bazı videolarda gözün içine damlatıyorlar. Bu gözde ciddi manada sıkıntı yaratabilir. Ama göz kapağına sürerek kullanmak kanaatimce oldukça emniyetli bir kullanım tarzı. Bu kırlangıç otunun benim kendi tespit ettiğim, bizatihi gördüğüm özelliklerinden biri de özellikle bu lateksinin sihirler üzerinde çok etkili olması. Sihirlerin üzerine sürüldüğünde üç beş kullanım sonrası sihirlerin çok kısa sürede önce böyle e, enfektif bir dokuya dönüşüp sonra iyileşmesi E, çok defalar şahit olduğum bir konu. Gelelim onuncu bitkimize, öksü otu. E, aktif bileşikler, viskotoksin, lektinler. Yine bu da insülin growth faktör biri engelliyor. Vasküler endotelyal growth faktör yollarını inhibe ediyor. Apopitozu arttırıyor, hücre büyümesini durduruyor. İşte anjiyogenezi engelleyebiliyor. Ee, özellikle bu öksü otu Almanya'da çok kullanılıyor. Ee, bunun e, hatta injectable formlarını, yani iğne formlarını yapmışlar. Değişik bitkilerden elde ettikleri öksü otunun e, değişik e, hastalıklarda, değişik tümörlerde etkili olduğunu iddia ediyorlar. Benim öksü otu kullanımı konusunda e, pek fazla tecrübem yok. Özellikle bu enjectable. Fakat kitabi bir bilgi olarak buraya koymayı uygun buldum. Gelelim son bitkimize. E, kadın tuzlu Berberis vulgaris. Ülkemizde karamuk diye de biliniyor. Küçük, böyle kırmızı, koyu kırmızı renkli ekşimtırak meyveleri oluyor. İnce uzun elips tarzında. Bu bitkiden elde edilen berberin aktif molekül olarak etkili olduğu düşünülen molekül bir alkaloid. Bunda da kullanımında en büyük sorun emilim zorluğu, emiliminin az olması. Berberin de yine bugünkü konumuzla ilgili olarak E G F R yolunu baskılıyor, mTOR yolunu düzenliyor, vasküler endotelyal growth faktör yolunu inhibe ediyor. Yani anjiyogenezi engelliyor, hücrenin mitozla çoğalmasının önüne geçiyor, mitozu belli yerlerde durduruyor. Dolayısıyla bu yolu kullanan hemen hemen tüm kanserlerde etkili olması beklenen çok değerli bir bileşik. Ee, bu ekstrak olarak da kullanılabiliyor. Başka bitkilerden de berberin elde edilebiliyor ama benim bildiğim ve araştırdığıma göre en değerli berberin Berberis vulgaris'te ve bu Berberis vulgaris'te ülkemizde değişik bölgelerde rahatlıkla tabiatta kendiliğinden yetişen bir bitki. Söylediğim gibi bundan sonra diğer özelliklerine de, kanserin diğer hasletlerine de etkili olan bitkileri bir grup halinde anlatmaya çalışacağım. Bugün bu ilk seri idi. Bundan sonra bunun da devamını getireceğiz. Böylece bitkilerin aslında kanser hastalıklarının tedavisinde bilimsel olarak nasıl kullanılabileceği ile ilgili de çok ciddi bir fikir sahibi olacağız. Sabrınız için teşekkür ediyorum. İyi günler, sağlıklı günler diliyorum.